M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli. Peki M H P Genel Başkanı <laughs> Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki koltuk mücadelesiyle ilgili ne dedi? Ne dedi de e, meselenin birden başlığı değişti? Şunu söyledi, diyor ki Sayın Bahçeli, C H P'de sınıf arkadaşım devam etmezse diyor, yani Kemal Kılıçdaroğlu'nu kastederek söylüyor bunu. Kemal Kılıçdaroğlu'nun sınıf arkadaşı olduğu biliniyor e, Sayın Bahçeli'nin. Sınıf arkadaşım devam etmezse Ekrem'e karşı diyor, yani Ekrem İmamoğlu'na karşı Özgür Özel'i desteklerim diyor.
Özgür Bey'in konuşması çok heyecanlı yapılmış bir konuşma. Aynı zamanda bir kongre konuşması havasındaydı.
Yani C H P yakın zamanda kurultaya mı gidecek?
Evet, o yani kongre konuşmasına benzer bir konuşma usulüyle oldu. Bu bakımdan kendi kendime sordum. Cumhuriyet Halk Partisi'nde sınıf arkadaşım devam etmezse Ekrem'e karşı Özgür derim.
Peki, çok teşekkür ederiz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.